Sağlamak için çocuğunu geri al. Onu gerçek ailesine ver ve sevdiğin gence de onun kaçırıldığını söyle. Böyle bir durumda seni yalnız bırakmayacaktır. Üf, tabii ya. Ne kadar doğru söylüyor şu Asalet abla. Çocuk kaçırılırsa biz anne baba olarak bir araya gelmek zorunda kalacağız. Eren gibi vicdanlı bir erkek çocuğu kaçırılan zavallı, çaresiz bir anneyi terk etmez ki. Ah, ah! Ben de enayi gibi gittim çocuğu kapısına bıraktım. Üf.
Sağ ol halacığım. Görüyor musun Hayriye Hanım'ı nasıl sevdi?
Evet, çocuk ona baktıkça rahatlıyor.
Efendim?
Canım hani böyle daracık küçücük biri olsa belki hoşlanmayabilir ama Hayriye'nin maşallah böyle yüz ölçümü <laughs> geniş. Baktıkça insanın yüreğine ferahlık veriyor. <laughs> Geniş arazi. Açıklık.
Şşş, saçmalama.
Ben de bu çocuk ne diyor diyordum.
Efendim? Aa, Mahmut. Sende ne kadar uygunsuz zaman varsa bulup hemen telefon ediyorsun be kardeşim. Burada aile var. Allah Allah. Herkes senin gibi bekar mı?
Beni iyi dinle Eren. Çocuğumu geri istiyorum. Onu çok özledim. Bir çocuk annesinin yanında büyümeli. Anladın mı?
Tamam, itiraz eden mi var? Ama bak bunu sonra konuşalım Mahmutcuğum.
Bu Mahmut da çok dadandı bugünlerde.
Tamam kardeşim tamam, ben seni sonra arayacağım.
Ah.
Saygısız ya. Bir de dadı tuttuk çocuğa. Yeşim. Ya şimdi ver yarın al, çocuk oyuncağım bu ya.
Bana ne?
Ne derim şimdi ben Aslı'ya, halaya, şeye, dadıya?
Bana ne? Ben çocuğumu istiyorum.
O zaman getirmeyecektin kızım.
Bak, güzellikle olmazsa zorla olur. Gidip onu almasını da bilirim ben.
Saçmalama be. Hadi gel içeride odada konuşalım. Devam edin çocuklar. Acele etme. Birkaç gün daha kalsın sonra ben evdekileri yumuşatıp çocuğu sana iade ederim ha.
Ama bu sefer de sen özlersin. Zor ayrılırsın çocuğundan.
Ya öyle bir sorun olacağını sanmam ben.
Ne kadar sevgisiz bir babasın sen ya.
Ne? Ben mi sevgisizim?
Evet, o çocuğun başına bir hal gelse hiç mi üzülmezsin?
Üzülürüm tabii.
Hasta olsa ya da kaçırılsa mesela.
Allah korusun ya Yeşim. Nereden geldi bunlar şimdi aklına ya?
Ben gidip çocuğumu alacağım. Çok özledim. Sen de sık sık gelir görürsün. O zavallıcık da bazen annesiyle babasını bir arada görüp mutlu olur.
O kadarcık çocuğun aklı erer mi canım? Dur bir dakika ben, ben Aslı'yı arayayım da söyleyeyim. Belki onun da işine gelir ha?
Aslı, Aslı, Aslı.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey kadınım.